Doğu Karadeniz'in yeşil ve mavinin buluştuğu inci kenti Giresun, tanıtım için İstanbul Kağıthane'de adeta görücüye çıktı. Giresun'un yöresel lezzetleri damakları çatlattı.
Laz böreği, hamsi, karalahana çorbası, Görele pidesi ve çok daha fazlası. Hepsi İstanbul'a taşındı. Yöresel lezzetler vatandaşlara tanıtıldı. Giresun Sivil Toplum Kuruluşları Federasyonu tarafından organize edilen Giresun Tanıtım Günleri, Kağıthane Hasbahçe'de ziyaretçilerine kapılarını açtı. Yöreye özgü yemekler tanıtıldı. Vatandaşlar horonda buluştu.
İstanbul'da 500 bin civarında hemşerimiz var. Bu hemşerilerimizi buraya toplamaya çalışıyoruz. Aralarındaki sosyalleşmeyi daha da geliştirmeye çalışıyoruz.
Karadeniz'in lezzetleri bugün İstanbul'da buluştu. Şimdi yanımızda karalahana çorbası var. Hemen ustamıza soralım. Ustam, içerisinde neler var?
Efendim, bunun içerisinde neler yok neler. Önce güzel kemik suyumuzu elde ettikten sonra yaklaşık 4-4,5 saat kaynattığımız kemik sularından elde ettiğimiz bu nefis çorbanın suyunu daha sonra bölgemizden getirmiş olduğumuz karalahana ve diğer sebzelerimizi, mısırımızı, barbunyamızı ve yarmalarımızı güzel ilave ediyoruz. Daha sonra güzel bağlama terbiyesiyle bağladıktan sonra böyle misafirlerimize ikram etmek için bekliyoruz sabırsızlıkla efendim.
28 çeşitten oluşan Giresun'un meşhur Görele pidesi yiyenleri kendine hayran bıraktı.
Evet, Giresun'un meşhur lezzetleri İstanbul'a taşındı. Hazır buraya da gelmişken meşhur Görele pidemizin de tadına bakmadan olmaz diyorum. Ve ustamıza dönelim. Ustam, neler var bu güzel pidenin içinde?
Tereyağı, peynir, isteğe göre yumurta, üzerine kavurma atabiliyoruz. Kapalı kıymalı pidemiz var kavrulmuş kıymadan. Bütün malzemelerimizi memleketten getirdik gelirken. 28 çeşit pidemizle geldik.
Efendim, Giresun'un meşhur pidesini görmüştük. Şimdi meşhur Görele dondurmamızı göreceğiz. Ustam, neler var bu dondurma, nasıl yapılıyor?
Bu dondurmanın 200 yıllık bir dondurma. Türkiye'nin ikinci coğrafi işaret almış, patent almış dondurmasıdır. Süt, salep, şeker, meyan. En büyük değeri meyandır bunun. Meyan suyu katılır.
Laz böreği de tezgahlarda yerini aldı.
Ustam, bu aslında bir börek ama tatlı. Neler var içerisinde?
Hem tatlı hem tuzlu. Bunun içinde karabiber var. Muhallebi var. Fındığı var. Bir de çok ince şekilde 10 kat olmak üzere yufkası var. Bunun özelliği karabiberli olması, içinde muhallebi olması, bir de ince açılması.
Hamsimiz de mis gibi kokuyor şu anda.
Türkiye'nin de dünyanın en iyi fındığı Giresun fındığından yapılmadır. Giresun fındığı %80 yağlıdır. Yağ oranı yüksektir. Bu sadece fındık ve şeker pancarından yapılan adım bir fındıktır. Ezmedir.